Evet. Birkaç tane.
Orada zaten çeşitli çekebiliriz zaten.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Buyurun. Sağ olun, teşekkür ederim. TSE tarafından standardı belirlenen baklava bu bayram daha sağlıklı olacak.
Arkadaş 1 lira alacağını 1,5 almış.
Peki TSE tarafından standardı belirlenen baklava alırken nelere dikkat edilmeli?
Bayram yoğunluğumuz devam ediyor şu anda. Zaten son bir hafta kala hem tatlılara hem baklavamıza bayağı bir talep var. Biz vardiyalarımızı 2'ye 3'e çıkardık şu anda yetiştirebilmek adına. En çok soğuk baklavamız var. Şu anda da havalar da birazcık ısınmaya başladı. En çok tercih edilen tatlarımızdan bir tanesi o. Genel olarak da klasik fıstıklı baklavamız ve fıstıklı kadayıfımız tercih ediliyor. Onun dışında dikkat edilmesi gereken hususlarımız birinci olarak malzeme kalitemiz çok önemli. Bunların içerisinde fıstık çok önemli. Yağ, şeker, bunlar hepsi kaliteli olması gerekiyor. Merdiven altı yerlerinden asla alınmaması lazım. Fıstık kalitesine çok dikkat edilmesi lazım. Glikoz şeker olarak hiç kullanılmaması gerekiyor. Biz pancar şekeri kullanıyoruz sadece ürünlerimizde. Bunlara kesinlikle dikkat edilmesi lazım. Abi biraz şeyi getirecek.